Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın kanalını inceleyeceğiz. Yani videolarını puanlayacağım. Hadi başlayalım. Biraz sesini kısıyorum çünkü biraz sesli. Şöyle azıcık yapalım. Şimdi kapandı diye böyle bir isim koymuş. 164 abonesi var. Hayırlı olsun kanka. Şimdi ana sayfasına bakalım. Böyle short videoları var. Uzun video yapmış mı? Yapmış. Bir şey. Bunları başka videomda isterseniz puanlarım, önce shortsları yapacağım. Topluluk yapmamış hiç. Sadece bugün shortsları yapacağım da shortslar da çokmuş aslında da. Hızlı hızlı geçeceğiz. Hadi başlayalım. Çok uzatmayacağım. Direkt buna 10'da 7 veriyorum.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam bu. İş güç kariyer cazibe yaşlı
10'da 6 verdim buna.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, havanı basmayla, hadi basmayla.
Siz de puanlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Bu müzikle uyumlu olmuş. Benim hoşuma gitti. 10'da 10.
잔인할 만큼 아름다워.
Bunun efektini pek beğenmedim. 10'da 5, 5.5 vereyim. 10'da 2, bunun da efekti biraz kötü geldi. Yani bunların efektlerini çok sevmiyorum ben. 10'da 7 verdim buna. Bunu seviyorum. Bu 10'da 10. Güzel. Bunu zaten direkt Pinterest'te açtığınızda görüyorsunuz. 10'da 6. 10'da 10 vereyim. Tabii ki de 10'da 9. Çok güzel olmuş bu. Bu da 10'da 9 veriyorum. Efektten dolayı 10'da 8. Arkadaşım abone istiyor. Abone olabilirsiniz kanalına. Bunda bir şey yok yani ama arkada çift şeyine 10 veriyorum. Ekran cama. 2 verdim. Çok beğenmedim. 10'da 2. Bu 10'da yılbaşı belli olduğu için 10'da 10. 10'da 9. Bunun efektini sevmiyorum. 10'da 0. En sevmediğim efektlerden biri. 10'da 7,5. 10'da 10. 10'da 8. Bunu paylaşmış diye biliyorum. 10'da 6 verdim galiba ben buna. Ama diğerine başka puan versem bunu 10'da 6 bu arada. 10'da 10. 10'da 10. 10'da 0. Bu birazcık soğumuş gibi olmuş. Sevmedim bunu. 10'da 1.
10'da 9. Böyle video atmış, bunu izletmiyorum. Sesle yani çok uyduğunu düşünmüyorum. 10'da 6. 10'da 3.
Geceleri.
10'da 3. 10'da 3 dedim arkadaşlar buna.
Geceleri. Karşılaştı.
Şimdi izleyelim. Aşırı merak ettim. Bunu ben olsam ben ne koyardım? Bir dakika, göremedim. Daha izleyeceğim. <laughs> Annem Blackpink üyelerini puanlayıp isim koydu. Alev. Ben olsam Ayşe verirdim. Rose. Rose Elif ya. Jisoo Sude demiş. Harbi Sude andırıyor biraz. Lisa bence Lisa'ya ne koyardınız arkadaşlar siz? Ben Lisa'ya şey düşündüm. Lisa bence birazcık Sude'yi andırıyor yani. Sude ona çok benziyor bence. Siz de yazabilirsiniz. Bu neymiş?
Роскомздрав не запретит.
Zapeta. Benim videolarımda var evet bunlar. Bunları Eğitim pancam olduğu için göstermedim. Olmadığı için pardon. Bunları şey yapmıyorum, direkt geçiyorum. Bir dakika, şuradan bakacağım. Bitti galiba videolarımız. Biz şuradaydık. Evet, bu şekilde. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.